Konya Ilgın Yukarı Çiğil Büyük Köyü'nde. Yatırım fırsatını kaçırmayın. yüz altmış üç ada, otuz beş parselde bulunan bu on iki bin beş yüz metrekarelik tarla, düz zemini, geniş kullanım alanı ve resmi kadastro yoluna uzun cephesiyle dikkat çekiyor. Çevresinde bağ evleri bulunan bu müstakil tapulu arazi, doğayla iç içe bir yaşam düşleyenler için çiftlik yapımına da son derece uygun. İster hobi bahçesi, ister tarım alanı, ister modern bir çiftlik, hayalinizdeki projeyi hayata geçirmek için hazır bekliyor. Kaçırılmayacak bu fırsat için hemen bizimle iletişime geçin.